Aman Nuri beni çekme çekme.
Bir bakayım hoca ne diyor, bir saniye. Lütfen. Ha, zorunlu olmadıkça evden dışarı çıkmayınız.
Ara 155'i Nuri'yi zorunsuz çıkıyorsun.
Abi ben kuşlarımı uçuracağım. Mecburen dışarıdayım abi. Bana ceza meza kesmeyin.
Nuri ben de video çekeceğim.
Bak bu binadakiler yetiyor zaten bak. Ama sıra hayvanlarda.
Nuri ben de video çekeceğim.
Nuri.
Sen?
Ne?
Sen ne yapacaksın? Sen de video.
Beraber çekeceğiz işte.
Video ne videosu?
Yemek videosu. Virüse karşı nasıl önlem alınır?
Aa,
Benim çekeceğim videoyu sorma.
ne videosu çekeceğim?
Artı 18.
Ha.
Artı 18.
Ama bu virüs hayvanlardan çıkıyor biliyor musun? Hayvanlar intikamını alıyor.
Nuri bırak bu işleri. Video çekiyorum, bizi konuşturuyorsun ya.
Bak böyle adamlar şikayet ediyor. Bak şu binadakiler hayvanseverleri şikayet ediyor.
Zehirli.
Hayvanlar intikam alıyor. Bak bu virüsün kaynağı hayvanlar.
O zaman sen de kuşları şey yap. Onlara doğru gitsin.
Abi ne bileyim bak şimdi evlerinde kal, evinizde kalın şimdi ha. Evinizde kalın. Şimdi evlerinde kalsınlar. Şimdi belediyeye de gidemezler beni şikayet etmeye.
Açacağım mı?
Öyle değil mi komşu?
Doğru. Sen ne dersen odur.
Belediyeye gidemezler, şikayet, dedikodu yapamazlar.
Online var, online.
Heh.
Online var, online.
Ya online bunlar bilmez.
Tıklıyorsun, şikayet gidiyor.
Bunlar o da eski çağda yaşıyor bunlar.
Beni dinle beni Nuri. Zehirlenecek o kadar çok kişi var ki virüsle.
Doğru doğru. Temizlensin biraz. Temizlensin abi.
Bakma ya.
Temizlensin abi. Ama böyle insanlar temizlensin.
Nuri, bir ara da şurayı bir temizle ya.
Kimseye bir kastımız yok yani.
Bir ara da şurayı temizle, baksana ne olmuş buralar böyle.
Abi burayı ben bilerek kazıyorum. Hayvanlar taş yesin diye.
Tamam bak orada pok var.
Yazın burayı değerlendireceğim ben Nuri.
Ne yapacağım? Domates mi ekeceğim buraya?
Yok bu oğlum, Kamil misin nesin?
Önce bak şurada
Domates mi ekeceksin? Yok, kenevir ekeceğim ya.
Domates ektikten sonra burada var.
alkol falan içip de çöpünü atanları bir engelleyebilsek.
Nuri buraya iki tane kamelya koyacağım. Belediyeden rica edeceğim.
Ha.
Sen kuşları patır patır uçururken ben de burada
Ben kuşları uçuracak yer bulurum ya.
Mangal da güzel olur burada aslında.
Benim için de iyi olur hem de yani.
viski içeceğim.
İnsanlar kuşçuluğu öğrensin abi.
Viski içebilirim değil mi?
Ama bağırmadığın sürece içebilirsin.
Nuri benim sesimi kimse duymaz bile Nuri.
Tabii.
Beni çekme video Nuri.
Doğru. Seni bak nasıl patır patır havada patlıyorlar bak.
Nuri.
Yılmaz.
Nuri. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
4 tane var havada. Hadi görüşürüz komşu.
Tamam mı?
Like at. Beğeni yap.
Sen atacak mısın onu? Tamam.